Bırakmayın. Efendim böyle bir günde bizleri yalnız bırakmadığınız için bizlere şeref verdiniz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Efendim bizim görevlerimiz Alo. Alo. Efendim bizim görevlerimiz ayrı da olsa amaçlarımız farklı. Bizim buradaki amacımız inşallah Küçükçekmece halkına, Küçükçekmece insanına çok güzel, keyifli bir Allah nasip ederse bir restoran, bir tesis açıyoruz. Aynı zamanda Küçükçekmece ciddi bir katma değer katacağına inanıyoruz. Ve bölgede <clears throat> ciddi anlamda Allah nasip ederse burada en kötü 20-25 tane insan istihdam edecektir. İstihdam yaratacağız. Ben bu vesileyle hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Şimdi belediye başkan yardımcısı.
Sayın Kaymakamım, değerli Hazirun, ilçemizin güzide bir tesise kavuşmasından dolayı buradayız. Başta emeği geçen Doğan Bey'e, çalışan arkadaşlarımıza hayırlı olsun diliyoruz. İlçemizdeki istihdama da katkıda bulunduğu için Doğan Bey'e ve ortaklarına hayırlı olsun diyor. Allah mübarek etsin diyoruz. Allah kolaylık versin, hayırlı olsun. Sayın Kaymakam'a arz ediyorum.
Kıymetli belediye başkan yardımcılarımız, evet. Televizyon dışında burada da misafirlerimiz olunca paylaşalım inşallah. Ben onlara da selametler, mutluluklar diliyorum. Yaz bu sene biraz geç gibi geldi. Hala baharı yaşıyor gibiyiz ama özellikle insanımız artık kışı bitirip de parklara, bahçelere, dışarıdaki tesislere çıkmaya başladığı bir gün, böyle güzel bir günde açılışı yapıyor olmaktan da büyük bir mutluluk duyuyorum. İnsanlarımızın iyiyi elde edebileceği yerlere ihtiyacı var. Hem sağlık hizmetlerinde, hem eğitim hizmetlerinde ama hem de sosyal tesis anlamında, yeme içme yerleri anlamında iyiye ihtiyacı var. Burada da ben gördüğüm kadarıyla çok iyi yapılmış, her şey çok iyi inşa edilmiş. Ellerine, emeklerine sağlık. Başkan Bey'in de dediği gibi çok sayıda insanımızın iş bulacağı, aş bulacağı, istihdam sağlayacağı bir tesis olmuş. Hayırlı uğurlu olsun. Ben de bir ek yapayım. Rabbim hayırlı ve helalinden bol kazançlar versin. Helal kazanmayı, helal harcamayı nasip etsin diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Köyümüzün dernek başkanı.
Evet, Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, değerli protokol, farklı parti mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Külek Yaylası Doğan abimiz bu açılışı özellikle karne gününe getirdiği için kendisine şükranlarımı sunuyorum. Bu da bir jest yaptı karne günde. Karnesi başarılı olan öğrencilerin böyle güzel nezih bir mekanda. Evet, Küçükçekmece hayırlı olsun. Böyle nezih bir mekan. Başarılar diliyorum.
Sayın Kaymakamım, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Doğan Bey'in bu nezih, güzel mekanın açılışına hep beraber katıldık. Kendisini tebrik ediyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkürler. Hayırlı olsun.
Peki, burada aynı zamanda kaz pişirmek de nasip olsun. Değil mi? Kaz pişirip ikram etmek de nasip olsun. Değil mi? Evet.
Amin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ve edkhilnel cennete ma'al ebrar ya azizu ya gafur ya Rabbel alemin ve erhamer rahimin. Ve emur ehleke bis salati vestabir aleyha la nes'eluke rizqa nahnu nerzukuk vel akıbetu littakva. Sadakallahul azim. Ey büyük Rabbimiz ya Rab, duaların, dileklerin, istek arzuların kabul edildiği bu mübarek cuma gününde şu an bu mekanda yapmış olduğumuz dualarımızı katında kabul eyle. Bu müesseseyi açan değerli ve ağabeyimiz Sayın Doğan Bey'e ve ekibine sağlık, sıhhat ve afiyetler ihsan eyle. Kazançlarını bol, kazançlarını helal eyle. Çalışanlarına, kendilerine sağlık, sıhhat ve afiyetler ihsan eyle. İlçemiz hakkında da hayırlara vesile eyle. Ya İlahel Alemin. Hasreten burada çalışacak olan kardeşlerimize, buraya gelecek değerli misafirlerimize de sağlık, sıhhat ve afiyetler ihsan eyle. Hayırların fethi, şerlerin defi için, bu müessesenin hayırlara vesile olması için ve bilhassa Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.
Hadi Allah hayırlı mübarek etsin.
Biraz da geri gel.
Siyasetçi.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah mübarek etsin.
Benden tut anneciğim.
Düşüyorum.
Hocam teşekkür ederim.